Sevgili Kırşehirliler, medyamızın kıymetli temsilcileri, bugünkü Kırşehir programımızdan önce Tuz Gölü'nde büyük ve güçlü Türkiye'nin bayrağını devredeceğimiz, geleceğimizin, değerlerimizin emaneti, yarınlarımızın gururu gençlerimizle model uydu yarışmasında bir araya geldik. Şimdi de Kaman-Savcılı-Kırşehir Yol Şantiyesi'nde projemizle ilgili gerekli birlikleri aldık ve sizlerle birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, ülkemizin ulaşım ve haberleşme yatırımları, bunları yerinde incelemek için her hafta birden fazla şehrimizi bu şekilde ziyaret ediyoruz. Milletimize güvenli, rahat ve ekonomik bir ulaşım altyapısı sağlamak için hayata geçirdiğimiz projeleri yerinde inceliyoruz. Çalışmaların zamanında hatta erken ve sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını sağlıyor bu ziyaretlerimiz. Yatırımlarımızın en verimli sonuçlarını sağlayacak şekilde halkımızın hizmetine sunmak için bütün bir ekibimizle hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Biliyoruz ki aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Hamdolsun milletimiz yedi yirmi dört esasına dikkate alarak çalıştığımızın, derdimizin hizmet, gücümüzün onların desteği olduğunun farkındalar. Teveccühlerini hiç eksik etmediler. Bizler de onlara yakışan hizmetleri il, ilçe ya da mahalle gözetmeksizin ulaştırmanın çabası içerisindeyiz. Bu çalışma disiplinimizle, milletimize duyduğumuz hizmet aşkı ile Cumhuriyet tarihinin ilklerini başardık. Yenilerine imza atmak için de sabırsızlanıyoruz. Ülkemizin kara, hava, demir, deniz ve haberleşme konusunda yüz yılda tamamlanacak hizmetleri Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi yıla sığdırdık. iki bin ikiden bugüne ülkemizdeki ulaştırma ve haberleşme yatırımları için tam bir trilyon altı yüz yetmiş milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Ülke genelinde bölünmüş yol uzunluğunu altı bin yüz kilometreden alarak tam yirmi sekiz bin yedi yüz kilometreye ulaştırdık. Bölünmüş yollarla bağlanan şehir sayısını altıdan yetmiş yediye çıkardık. Otoyol uzunluğunu üç bin altı yüz otuz kilometreye yükselttik. Karayollarımızdaki tünel uzunluğunu on üç kattan fazla artırdık. altı yüz altmış dört kilometreye ulaştırdık. Köprü ve viyadük uzunluğunu bugün tam yedi yüz otuz bir kilometreye uzattık. yirmi yıl önce yaklaşık sekiz milyon olan araç sayısını bugün yirmi altı milyona çıktı. Buna karşılık bugün sahip olduğumuz yirmi sekiz bin yedi yüz kilometre bölünmüş yol ağı ile trafik kazası oranlarında ve can kayıplarında tam yüzde seksen iki düzeyinde azalttık. Daha da iyisini yapacak, daha da gelişimini, güvenlisini, konforlusunu milletimize sunmaya devam edeceğiz.
Karayolu ile ilgili çalışmalarımız sadece dün ve bugünle ilgili değil. iki bin elli üç yılına ilişkin karayolu ulaşım hedeflerimizi de şimdiden belirledik. otuz yıl içinde bölünmüş yol uzunluğumuzu otuz sekiz bin kilometrenin üzerine, otoyol uzunluğumuzu sekiz bin üç yüz kilometreleri çıkarmayı planladık. Ana yurdumuzu demir ağlarla örme misyonunu sahiplendik. İstanbul Havalimanımız dünyanın en yoğun beş havalimanı arasına girmiştir. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılının Avrupa'daki en yoğun ve en iyi havalimanı da yine İstanbul Havalimanımızdı. Uydu, uzay ve uydu destekli iletişim imkanlarımızı da kat be kat artırdık. Geçtiğimiz yıl TürkSat beş A ve TürkSat beş B haberleşme uydularımızı uzaya göndererek bu konuda da dünyanın lider ülkeler arasında yerimizi aldık. Yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'nın entegrasyon çalışmalarını tamamladık. Uydumuzun testleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Değerli Kırşehirli kardeşlerim, ülke genelindeki kat be kat artan ulaşım ve haberleşme yatırımlarımızdan Kırşehir'de hak ettiği payı almaktadır ve almaya da devam edecektir. Hükümetlerimiz döneminde Kırşehir'in ulaşım ve iletişim yatırımları için üç milyar üç yüz altmış yedi milyon liranın üzerinde yatırım yaptık. Tabii ki bunun içerisinde Ankara-Niğde otoyolu yok. Bunu da kayarsanız bu kat be kat artacaktır. Kırşehir'de iki bin iki yılındaki bölünmüş yol uzunluğu sadece yirmi kilometreydi. Bunu yaklaşık dokuz kat artırarak yüz yetmiş yedi kilometreye çıkardık. İl genelindeki altı yüz kilometrelik yol ağının yüzde otuz üçü bölünmüş yol olarak oluşmaktadır. Hükümetlerimiz döneminde Kırşehir'de ayrıca yüz altı kilometre tek yol yapımı ve iyileştirmesi de gerçekleştirdik. yüz yirmi yedi kilometrelik bütümlü sıcak kaplamalı asfaltı da bu arada inşa ettik. Toplam uzunluğu dört bin sekiz yüz on dört metreyi bulan tam kırk dokuz köprüyü tamamlayıp hizmete açtık. Şu anda Kırşehir'de devam eden altı karayolu yatırımımızın da toplam proje bedeli bir milyar dört yüz seksen milyon liraya yakındır. Değerli arkadaşlarım, yapımı süren karayolu hatlarından Kaman Savcılık Kırşehir yolu uzunluğu toplam uzunluğu yetmiş bir kilometre olup geçen yıl itibariyle yolumuzun otuz beş kilometrelik bölümünü hizmete açmıştık. yüzde elli iki oranında ilerleme kaydettiğimiz yol projemizde çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Kaman Savcılık Kırşehir yolumuzu Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde halkımızın hizmetine sunacağız. Şu an devam eden çalışmalarda Kırşehir tarafında beş kilometre olarak tamamlayıp Kırşehir tarafındaki eksikleri de tamamlamış olacağız. Yol projemizin tamamlanmasıyla yılda zamandan on üç milyon dokuz yüz bin lira, akaryakıttan beş milyon yedi yüz bin lira olmak üzere toplamda on dokuz milyon altı yüz bin liralık da tasarruf sağlamış olacağız.
Ayrıca Kırşehir'in acil ihtiyacı olan Kırşehir Çevre Yolu ve Tuzköy yolu ile ilgili de havalimanı yolu ile ilgili de önümüzdeki günlerde önemli gelişmeler olacak. Bugünkü toplantılarımızın en önemli sonuçlarından ikisi de bu olmuş oldu. Değerli arkadaşlar, beş bin yıllık kadim tarihiyle Kırşehir'imiz Anadolu'yu kuzey batıdan güneydoğuya uzanan bir yol hattının üzerinde yer almakta. Bilim ve gözlem çalışmalarının tohumları bu topraklarda atıldı. Güzel Türkçemiz bu topraklarda mayalandı ve kullanıldı. Bizler de en büyük kerametimiz çalışmaktır diyen gönül erlerinin yolundan gidiyoruz. Yolumuz, yolumuz ilim, irfan ve insanlık sevgisi üzerine kurulmuştur. Ulaşım ve iletişimin yetersizliğinden dolayı hasret türkülerinin yakıldığı Kırşehir yerine bölünmüş yollarla hasretlerin kavuşturulduğu bir Kırşehir'i oluşturduk, oluşturmaya da devam ediyoruz. Kırşehir'i ulaşım hatlarıyla, sağlık, eğitim, ticaret, kültür ve sanatıyla çok daha ileriye götürmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Kırşehir'deki ulaşım ve haberleşme yatırımlarında gece gündüz çalışan, emek veren, alın ve akıl terlerini esirgemeyen, gönlüyle bize destek olan bütün çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bu duygularla sizleri saygıyla selamlıyorum. Karayolları yatırımlarımızın hizmete açılış programlarında bir araya gelmek üzere hepinize sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.